Bir köy meydanı düşünün. Çekiç sesleri yankılanıyor. Çivilerin demire vurulma sesi, atların kişnemesiyle birleşiyor. Ama bu dükkanda bir şey farklı. Çünkü çekici tutan eller, ojeli. Adı Şeyma, Türkiye'nin tek kadın nalbantı. Babası yıllarca bu işi yaptı. Bir gün dükkan kapandığında o küçük kız eline çekiç aldı. Ama köydekiler alay etti. Sen yapamazsın, erkek işi bu. Bırak, elin incinir, gücün yetmez. İlk gün dükkanına gelen olmadı. At sahipleri yolunu değiştirdi, başka nalbant aradı. Ama Şeyma pes etmedi. Sabahları dükkanını açtı, demirleri kızdırdı, çivileri hazırladı. Ellerine çekiç değdi, parmakları morardı, tırnakları kırıldı. Her darbede biraz daha güçlendi. Sonra bir gün köye topallayan bir at getirildi. Koca nalbantlar bile yanaşmadı. Ama Şeyma dizlerinin üzerine çöktü. Demiri aldı, çiviyi sabitledi. Atın ayağına nalı çaktığında herkes sustu. Dakikalar sonra o at ilk kez sağlam adımlarla yürüdü. O günden sonra köylüler bakışını değiştirdi. Artık o olmaz denilenin cevabıydı. Her çivi sadece demiri sabitlemek değildi. Her çivi kadınların yapamazsın diyenlere karşı verdiği cevabın sesi oldu. Bugün hala aynı dükkanda ojeli elleriyle demir tutuyor, çekiç sallıyor ve her darbede bir kadın daha cesaret buluyor.